Arkadaşlar bu videoya hoş buyurdunuz. Bugün sizlerle beraber para kazan. Oturduğun yerden para kazan. Reklam izle para kazan. Telefonunu açık tut, para kazan başlığıyla sizlere bir şeyler vaat eden, ya para vaat eden ya kripto para vaat eden uygulamalar gerçek mi yoksa yalan mı? Ne amaçlıyorlar? Neyi amaçlıyorlar? Niye böyle yapıyorlar? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Diyelim ki bu sizsiniz. Bu da sizin telefonunuz veya bilgisayarınız olsun. Siz burada dur ve para kazan diyen bir programa bağlandınız telefonunuzda. Programda bu olsun. Telefonunuz buydu. Bağlandınız. Artık siz bu programa bağlısınız ve sizden dikkat edin, bu program YouTube bilginizi, YouTube hesabınıza erişim istiyor mu? Mesela YouTube takipçisi kazan dedi size. YouTube hesabınızı bağlamanızı istiyor mu? Veya dikkat edin, e, kullanıcı adı ve şifre oluşturmanızı istiyor mu? Yoksa size sadece bir butona bastıktan sonra e, giriş yapmanızı mı istiyor? Az sonra bunların detaylarını bahsedeceğim. Veya sizden çerez izni istiyor mu? Ondan da bahsedeceğim. Bir de uygulama sürekli telefonunuzu açık bırakmanızı istiyor mu? Ama bundan sonra bir soru işareti olacak. İstiyor ise şuraya yazalım. Sürekli açık bırakma. Sürekli açık bırakmanızı istiyorsa telefon verilerine erişim, kamera, mikrofon, fotoğrafları görüntüleme ve benzeri alanlara erişim izni istiyor mu? Bir de e, bilgisayarınızdan bağlandınız diyelim. O zaman da sizden şöyle bir ok çıkaralım. Bilgisayarınıza bağlandığınız, bilgisayarınızda bağlandığınızda sizden RAM kullanım e, veya ekran kartı kullanım istiyorum. Bunlara göre farklı e, şeyler olacak. Bir de yine telefon için de bu geçerli, e, bilgisayar için de geçerli. Sizden reklamlara erişim izni veya tıklama istiyor mu? Bunlara göre değerlendireceğimiz bir e, platform incelemeleri olacak bu. Evet, sizden YouTube e, kanalınızın erişimini isteyen bir program bir. YouTube kanalımı, kanalı, kanalınızın bilgilerini alıp hesabınızı direkt kontrol altına alıp ele geçirebilir. O zaman ne yapacağız? Ne YouTube, ne Twitter, ne bilmem ne izni isteyen bir sitenin ilk önce H T T P S yani Hypertext Transfer, Hypertext Transfer Protocol Secure izni olup olmadığını, başında bu yazıp yazmadığına bakacağız W W W'dan önce bakacağız ve site güvenli mi? Google bize bu site güvenli değil uyarısı yapıyor mu? Yine de devam et veya siteden çık uyarısı yapıyor mu yapmıyor mu? Ona bakacağız. Buradaki secure olan yani S bize sitenin güvenli olup olmadığını haber verir. Ancak vermiyorsa, vermiyorsa veya verdi, siz bu sitenin güvenli olmadığına kanaat getirdiniz. Sitenin isminde bir sıkıntı var. Site, e, bir de dikkat edin, site ne zaman kurulmuş? Site ne zaman kurulmuş? Bir de site hakkındaki yorumlar ne? Tamam mı? Kötü bir deneyim yaşayan olmuş mu? Bunları inceleyeceksiniz. İzin istiyor mu kontrol edeceksiniz. Twitter'ınıza izin verdiniz. Facebook erişimine izin verdiniz. Instagram erişimine izin verdiniz. E, YouTube erişimine izin verdiniz. Hesabınızın herhangi bir bilgisini alabilir. Herhangi bir bilgiyi al-, alıp direkt hesabı da alabilir. Her, herhangi bir bilgiyi almadan. Demek ki YouTube izni isteyen bir siteye ve güvenmiyorsunuz kesinlikle, bulaşmayın, hiçbir şekilde bağlamayın. Aynı zamanda bu site sizden kullanıcı adı ve şifre istiyorsa, e demek ki sizi sitede tutmak istiyor, sitede bilgilerinizi almak istiyor sizin. E, madem istiyor, e, madem sizi, e, kullanıcı abonesi yapacak, e, kullanıcısı yapacak, abonesi yapacak daha doğrusu. Ne yapmak istiyor? En başta ne yapmak istediğini anlayalım. Bir, sizin şifreniz diğer hesaplarınızda aynıysa, siz ona mailinizi de veriyorsunuz çünkü en çok kullandığınız maili yazacağınızı düşünüyorum. O mailinizin şifresi büyük ihtimalle aynıdır. Aynıysa mailinizi ele geçirebilir. Şifrenizi ele geçirip diğer platformlarınıza girebilir. Yine mail adresinizden bulup diğer platformlarınıza. Mail ve dijital, daha doğrusu sosyal, dijital, sosyal medya hesaplarınızı Erişebilir, çalabilir. Tamam. Demek ki kullanıcı adı şifre istiyorsa güvenmediğiniz bir site sizin ee, ne yapabilir? Aynı şifreye ait tüm hesaplarınıza erişim alabilir. üç. Yani demek ki böyle sitelere de lütfen on kere değil, yüz kere değil, bin kere düşünün. E, girerken, kaydolurken ki kaydolmayın. Yani güvenmediğiniz bir site ise. Yorumlara bakın. Bu şekilde bir güvenlik protokolü var mı bakın. Dikkat edin. Dikkatli olun. Peki gelelim buna. Çerez izni. Reklam izni, çerez izni. Sizden yani veri toplama, geçmiş verilerinizi, yani geçmişinizi, çerez geçmişinizi, internet veri tabanındaki sizin nerelere girdiğiniz geçmişini topluyor mu? Ya daha doğrusu e, nasıl topluyor mu? Sizin verileriniz zaten toplanıyor. Fakat e, sizin verilerinizi bu site alıyor mu? Alıyor mu? Buna bakın. Alıyorsa bir, sizin hakkında, sizin hakkınızda birçok bilgi elde edebilir ve bunu satacaktır. İki, e, buradan para kazanacaktır siz, sizden. Ve sizin e, reklam geçmişiniz değişecektir. Reklam geleceğiniz de değişecektir. Daha doğrusu reklam geleceğiniz, reklam çıkarma geleceğiniz değişecektir. En kötüsü kısmına gidiyoruz. Sizin reklam profilinizi ortaya çıkardıktan sonra sizi sizden daha iyi tanıyacak. Ve ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak? Sizin şifrenizi bulmaları en üst düzeyde daha basit olacak. Neden? Çünkü müşteriyi tanımak, kişiyi tanımak, sosyal medya mühendisliği şifre almada çok önemli. Şifre bulabilmekte. Tamam mı? E, o zaman ne yapayım ben? O zaman çerez izni veren siteler, isteyen sitelere çerez izni vermeyeyim. Peki gelelim reklamlara erişim izni veya tıklama. Şimdi reklamlara erişim izni istedi. Ondan konuştuk. E, veri, e, reklamları gösterme izni istedi site veya reklamlara tıklamanızı istedi ve herhangi bir site ve size para vereceğini falan vaat etti. Tamam. Reklamlardan geliyor ya para bize diyebilir. Ama siz o reklamları açtığınızda size bir genellikle dosya indirtir ve bu dosyayı siz isteyerek indir, indirmezsiniz. Eğer dosya indiyse hemen inen dosyayı her zaman aç tuşunun açık olup olmamasına bakın. İnen dosyayı hemen yazayım. Her zaman aç tuşu Aç tuşu açık mı değil mi? Bunu bir kontrol edin. Ama açıksa inen dosyayı hemen açıp kurmaya başlar. Siz de yanlışlıkla Enter'a bassanız, bassanız bile virüsü bilgisayarınıza yüklemiş, bilgisayarınıza yüklemiş olursunuz. Aman ha! Reklamlar size bir dosya indirmenizi ister ve siz o dosyayı indirirseniz aman ha, bilgisayarınız para isteyen malware'ler ele geçirebilir, malware'ler bilgisayarınıza malware'ler ele geçirebilir veya veya e, herhangi bir şekilde bir virüs bilgisayarınızı erişim izinsiz bırakabilir. Verilerinizi değiştirebilir. Verilerinizi çalabilir, kopyalayabilir, değiştirebilir. Değiştirip size başka şeylerin e, profilini, e, e, suçunu atabilir. Değil mi? Böyle şeyler yapabilirler. Bu bilgisayarın I P adresini kullanabilirler. E, o yüzden lütfen reklamlara erişim izni veren veya tıklamanızı isteyen hiçbir ama hiçbir sisteme, kuruluşa veya siteye dahil olun, dahil olmayın. E bu başka ne yapabilir? İnen dosyayı her zaman aç demeyip şey de diyebilir. Bu ola, o çoğunlukla oluyor ama şu da olabilir. Bildirimlere izin ver, size reklam bildirimi göndereyim diyebilir. Peki burada ne demek istiyor? Bildirimlere izin ver derseniz sizin Chrome tarayıcınıza veya herhangi hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız size, size, size sürekli o siteden reklamlar gelir. Bunu da engelleyemezsiniz. Bir virüsten hiçbir farkı yoktur. Bildirimlere sakın izin vermeyin. Ki kesinlikle o yüzden böyle sitelere girmeyin. Reklam bildirimi on kuruş bir lira alacağım diye böyle şeylerle uğraşmayın. Reklam bildirimi yedi lira alsanız da fark etmeyecek. Verileriniz tehlikede, siz tehlikedesiniz. Reklam bildirimi. Reklam bildirimi ne demek? Bildirimlere izin ver derken reklam bildiriminden bahsediyoruz. Size reklam bildirimi verelim mi? Vermeyin. Kapatamazsak ne olacak? Kapatmak için de tarayıcınız, tarayıcı ayarlarınızdan reklam bildirimi izinlerinizi, hangi hesaplara izin verdiğinizi bulun ve lütfen onları hemen kaldırınız. Veya izin verilen hesaplar gibi e, nelere izin vermişsiniz onları bir kontrol edin. Ee, Instagram'ınıza da girin, böyle sosyal medyanıza bakın, nelere ben izin vermişim, Facebook'ta nelere izin vermişim, hangi uygulamaların benim Facebook'uma girmesine falan izin vermişim, ne yapmışım gibi bunları inceleyin. E peki RAM kullanımı ne alaka, ekran kartı kullanımı ne alaka? Herhangi bir site, bakın kazım siteleri, güvenilir kazım sitelerinden bahsetmiyorum ben. Hashminer gibi. İleride herhangi bir sıkıntı çıkarsa bu sitelerde ben meçhul değilim, yatırım tavsiyesi falan yapmıyorum. Böyle değildir yani, yatırım tavsiyesi falan değildir. Arkadaşlar, herhangi bir site sizden izinsiz, size haber vermeden RAM'inizi kullanacağım, ekran kartınızı kullanacağım, kazım yapacağım veya size bu şekilde para kazandıracağım diyorsa ama sizin izniniz olmadan bunu arka planda yapıyorsa, bunu da fark ettiyseniz lütfen bu tarz sitelere yönlenmeyin. Hiçbir şey yapmıyoruz, bilgisayarınız açık kalıyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz ya diyorsa, telefonunuzda da böyle siteler varsa telefonunuzda verilerinizi okur, verilerinize erişir.
E, bakın verilerinize erişmek istiyor mu ona göre karar verin buna. Verilerinize erişebilir. Verilerinize erişir çoğu da. Tamam mı? Başka ne yapar? İşte fotoğraflarınıza erişebilir. Anlık olarak dosyalarınızı değiştirmeye çalışabilir. E, arkada virüs programı çalıştırabilir. Tamam mı? Verilerinizi değiştirmeye çalışabilir. Başka ne yapabilir? İşte tele, e, RAM ve ekran kartı kullanacağım diyen bir program kendine para kazandırıp sisteminizden kazım yapıp size para veremeyebilir. Niye? İşine gelmez. Tamam mı? İşine gelmez. Ve buraya kocaman yazıyoruz. Her siteye güvenmeyin. Lütfen arkadaşlar bunlara dikkat edin. Herhangi bir sorununuz varsa, e, şey, sorunuz varsa bu konu hakkında ve bilişim hakkında eğer biliyorsam cevaplamaktan onur duyarım. Lütfen kanala yorum yapmayı, abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Ne diyoruz? Abone, yorum, beğen şemsiyesini üstümüzde tutuyoruz. Bugün ve yarın başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, gülücüklerle kalın, sevgiyle kalın.